Herkese tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle ee, uzun zamandır beklediğimiz sağlık personeli e, başvurularımız bugün itibariyle, yani otuz Kasım itibariyle başladı. Biliyorsunuz daha önce tercihler e, yayınlanmıştı, kılavuzlar yayınlanmıştı. Tercihlerimiz bugün başladı otuz Kasım itibariyle. Toplamda beş gün bir süremiz var. Yani aralığın beşine kadar başvurularımız devam edecek. beş gün bir süremiz var değerli dostlar. Ama bu on bir bin üç yüz on yedi sürekli işçi alımı ile ilgili e, tarihler farklı. Çünkü başvurular orada yirmi sekizinde başladı. E, ayın aralığın ikisine kadar devam ediyor. E, eğer e, İşkur üzerinden başvurusunu yapmayan adaylar varsa lütfen ayın e, ikisine kadar başvurularını yapmış olsunlar değerli dostlar. Son güne bırakmasınlar. Ee, ilk günlerde biraz e, sistemde e, biraz e, kasma vardı değerli dostlar. O biraz e, geçti. Şu an başvurularını rahatlıkla yapabilirler. E, şimdi isterseniz hemen genel hatlarıyla ilgili e, alımlarla ilgili değerli dostlar bilgilerimizi verelim. Burada çok fazla alım var ve bazı e, gördüğünüz gibi şehir hastanelerine ya da e, hastanelere birer alım var. Ben bunlarla ilgili bilgi verdiğim takdirde e, saatlerce bir video ortaya çıkacak ve bu da sizi yoracak. E, önemli gördüğümüz önemli hatları e, kaçırmış olacağız değerli dostlar. Ama sizin e, sormak istediğiniz bir şey olduğu zaman e, yorum yapmaktan çekinmeyin. Videonun alt kısmına yorum olarak e, tıkandığınız bir konuyla ilgili değerli dostlar yorum olarak e, yazabilirsiniz bu videonun altına. Şimdi ben burada değerli dostlar kaç personel alımı gerçekleştirilecek, hangi branşta e, ve hangi e, değerli dostlar e, öğrenim düzeyinde kaç personel alımı gerçekleştirilecek? Önce onlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Orta öğretimden başlayacak olursak değerli dostlar, hemşire olarak toplamda sekiz yüz otuz üç personel alımı gerçekleştirilecek. Sağlık teknisyenleri olarak, bunlar sağlık teknisyeni, anestezi olarak yetmiş dokuz değerli, değerli dostlar. Çevre sağlığı on beş, ilk ve acil yardım beş yüz yirmi, laboratuvar altmış dokuz, röntgen seksen dokuz olarak personel alımımız var. Tabi bunun yanında bir de e, değerli dostlar şoför var. Şoför olarak da dört yüz seksen üç adet e, sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecek orta öğretim düzeyinde. Tabi şoför olarak bazı şartlar var. Burada aranan nitelikler var değerli dostlar. B, C, D e, gibi e, ehliyet türleri var. Bunları e, taşıdığınız takdirde e, şoför alımına başvurabilirsiniz. Ön lisans e, mezunları için hangi kadrolar ve kaç personel alımı gerçekleştirilecek? Onlarla ilgili bilgi verecek olursak. Ön lisansta genellikle zaten sağlık teknikerleri ağırlıkta değerli dostlar. Adli tıpta yirmi üç personel, ağız ve diş sağlığı üç yüz dört personel, ameliyat için yüz kırk yedi personel, anestezi için dört yüz seksen personel, dört yüz altmış personel, ee, çevre sağlığı olarak seksen üç personel, e, diş protezi olarak doksan sekiz personel, diyaliz olarak yüz yirmi altı personel, eczane olarak yüz doksan altı personel, elektrofizyoloji olarak yirmi beş personel, evde bakım olarak dört yüz doksan personel, fizik tedavi olarak yüz yetmiş yedi personel, İlk ve acil yardım, burada güzel bir alım var değerli dostlar, bin doksan sekiz personel, İş ve uğraşı terapisti kırk dokuz personel, e, laboratuvar olarak dört yüz yirmi bir personel, odyometri olarak yüz on dört personel, optisyen olarak yirmi personel, ortopedi olarak e, yüz yirmi dokuz personel, patolojik anatomi olarak kırk dokuz personel, podolog olarak yirmi personel, radyoterapi olarak yirmi yedi personel, röntgen olarak dört yüz doksan dokuz personel ve tabii ki tıbbi sekreter olarak, ve bu e, çok güzel bir alımdır değerli dostlar, on beş bin beş yüz otuz yedi personel tıbbi sekreter e, değerli dostlar, e, birinci ve ikinci aşamada çoğu atanmış olacak diye düşünüyorum. Tıbbi sekreterler bu konuda çok şanslılar. Umarım, umarım birinci e, alımda ve ikinci alımda hiçbir e, tıbbi sekreter mezunu kalmaz diye düşünüyorum. E, yaşlı bakım teknikeri olarak dört yüz doksan personel. E, toplamda değerli dostlar yirmi bin beş yüz seksen iki personel ediyor. Geriye kalanlar lisans mezunları değerli dostlar. Lisans mezunları da bakacak olursak biyolog olarak yirmi yedi personel, çocuk gelişimci olarak kırk bir personel, dil ve konuşma terapisti olarak kırk bir perso-, personel, diyetisyen olarak iki yüz kırk bir personel, ebenin alımı biraz fazla değerli dostlar, bin dört yüz yetmiş personel, fizyoterapist dört yüz doksan personel, hemşire olarak tabi burada da biraz fazla olması gerekiyor. Ee, dört bin dokuz yüz doksan sekiz personel, yani beş bine yakın bir alım var değerli dostlar lisans mezunu hemşire adaylarımız için. İş ve uğraşı terapisti yani ergoterapist, e, yirmi sekiz personel, odyolog, e, yirmi beş personel, Devam edecek olursak, perfüzyonist yirmi beş personel, psikolog olarak iki yüz kırk beş personel, sağlık fizikçisi otuz iki personel, ee, sosyal çalışmacı olarak değerli dostlar seksen dokuz personel olarak toplamda yedi bin sekiz yüz on üçte lisans mezunu alınacak. Ee, bunların tabi toplamda otuz bin ediyor değerli dostlar. Burada, e, tercih kodlarınızı, e, kopyalayıp değerli dostlar, e, sisteme, e, yapıştırarak, e, başvurularınızı yapıyorsunuz, e, onaylıyorsunuz ve otuz lira bir sınav ücretiniz var. Sınav ücretinizi de yatırdıktan sonra, e, tercihleriniz, e, tamamlanmış oluyor. E, bundan sonraki sürecin, süreciniz ise değerli dostlar, e, tercih sonuçlarını beklemek olacak. E, tercihlerinizi değerli dostlar, e, dediğim gibi, e, öncelikli olarak, e, kendi ikametgahınız, e, o da yoksa, e, çevre iller. E, üçüncü olarak orta, e, tercih haklarınız, yani yirminci veya on beşinci kısımlar arasındaki tercihleriniz de sizin puanınıza yakın yerler olsun. E, yirmiden sonra otuza kadar da değerli dostlar kesin olarak gelebilecek şehirler olsun değerli dostlar. Umarım, e, tercih ettiğiniz şehir istediğiniz şehirdir. E, ve tabii kendi şehriniz, e, en güzeldir değerli dostlar. Çünkü, e, ileride kendi ikametgahınıza, e, atamanızı almanız biraz daha zorlaşabilir. E, ya da bunlarla uğraşmak istiyorsanız, e, uğraşmak istemiyorsanız, e, kendi ikametgahınızda çalışmanızda büyük bir yarar var değerli dostlar. E, çok fazla, e, kendi branşında, e, alım için değerli dostlar bekleyen, e, genç, e, adaylarımız var. E, kendi mesleğini yapmak isteyen, can atan, e, adaylarımız var. Umarım onlar için haklarında hayırlısı olur ve atanırlar. İstediği şehirlere, istediği, e, mesleklere değerli dostlar. E, bundan sonraki süreciniz ise beklemek olacak. E, yine, e, aklınızda kalan bir soru olduğu takdirde videonun alt kısmına yorum olarak bırakmayı lütfen unutmayın. E, çekinmeyin. Ben oradan yanıtlamaya çalışacağım. E, ben değil de yine başka bir arkadaşlar, yine, e, takip eden, e, anlayan, bilen kişiler de, e, birbirleriyle değerli dostlar soru cevap şeklinde, e, yanıt verebiliyorlar. O yüzden lütfen, e, videonun alt kısmına yorum bırakmayı, e, unutmayın, çekinmeyin. E, bu arada, e, videoların devamı için, tüm alımlar hakkında bilgi sahibi olmak için kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ee, İşkur'da değerli dostlar kura usulü bir alım olacak ve o kura usulü benim kanalımda canlı olarak yayınlanacak. Ee, takip etmeyi o yüzden unutmayın lütfen. Onun dışında yine e, TOKİ kuralları da e, canlı olarak kanalımızda yayınlanacak. Onları da oradan takip edebilirsiniz. Kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bunun için e, kanalımızı takip almayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Tüm adaylarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Umarım istedikleri bölümlere, istedikleri şehirlere, istedikleri hastanelere atamaları dileğimle. Kendinize iyi bakın.